You know you like it, but it drives you insane.
Game Class ekranlarından hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Layers of Fear oynuyoruz. Serinin ikinci bölümü arkadaşlar çekiyorum şu an. Burada kalmıştık abi en son. Şurada bir kadın ağlıyordu. O kapıyı açamamıştık abi. Şöyle gitmeyi düşünüyorum. Haydi bismillah. O ne biçim kapı açılma? Abi şöyle giriyorum hızlı bir şekilde. Arkadaşlar FPS'imiz yerlerde yine 12. Böyle döneceğim herhalde. Şşş, sessiz. Aa burası ne? Depo mu burası ya? Burası depo. Aa şurada bir çekmece mi gördüm? Açılıyor mu abi bu? Yok. Şu bıçağı alamıyor muyuz? O da yok abi. Bıçağı da alamıyoruz. Burası ne abi? Bunlar ne? Domates mi? Elma mı bunlar? Ne bunlar ya? Dışarıda rüzgar sesleri arkadaşlar. Abi burada ne var? Hiçbir şey yok burada. Şöyle devam edelim abi. Hızlı bir şekilde. Abi fotoğraflar çok enteresan ya. Yani. Sakin sakin, ne olur sakin dur. Bir şey olmaz inşallah. Burada ne yazıyor abi? Festival is hearts. Abi tamam, biz sağa sola ellemeyeceğiz. Abi yine mutfağa geldik. Abi aynı mutfak. Burada ne bir şey alınıyor galiba. Bas abi. Ne oluyor? Bu tartı abi, bu bir şey değil ki. Tartı abi. Ne meyve sebze mi tartacağız? Ne yapacağız Allah Allah. Ne oluyor lan? Çıtırtı geldi. Lan. Elmaya ne oluyor? Abi resimden elmalar düşüyor. Lan.
Abi biri kapıyı zorladı ya. Gitsem mi acaba? Kilitli abi. Evde yokuz, sonra gel. Evde yokuz. Bu herhalde Adana sipariş eden müşteri ya. Sinirlendi, kapıyı zorluyor. Mutfağın kapısını. Aşçıları dövecek. Bu da kilitli abi. Şuna bir daha mı basalım? Nedir yani? Nereden bulacağız abi? Anahtar bulmamız lazım herhalde. Bıçak. Aa, bu anahtar mı? Yok. Abi anahtar yok. Nereden bulacağız anahtarı? Aa, buralar açılıyormuş. Burada mı anahtar? Yok, burada da değil. Yok abi. Ya hızlı aç biraz, korkutuyorsun beni. Hop, bu ne ya? Fareleri öldürüp atıyorlar mıymış? Neymiş yani? Onu niye gösteriyorsun? Abi çatır çutur ses geliyor. Yerler tabii ki şey. O yüzden herhalde arkadaşlar. Abi şeker var burada. Kurutulmuş kurabiyeler, şeker. Başka da bir şey yok abi. Yani şuraları tek tek açacak mıyım abi? Aç. Yok işte, bir şey yok. Yok abi, buralarda bir şey yok ya. Aç abi. Ha, şurada bir not mu bu? Ne? Alınmıyor ki. <clears throat> Allah Allah. Açılmıyor abi bunlar. Lan! Ne oluyor lan? Abi ne oluyor ya? Resmin içine mi sakladınız? Ne oldu? Ne çıkıyor bunlar böyle ya? Abi yemin ediyorum var ya. Buradan bir şey çıktı.
First, I looked for a canvas.
Bu ne ya?
Not just any canvas.
Et parçası abi.
I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor.
Ya şurayı okuduğuma bakmayın arkadaşlar. İngilizcem falan yok.
So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin.
<laughs> Anlamaya çalışıyorum. Hani bildiğim bir iki kelime var. Onlar var mı diye bakıyorum.
Booze helped keep my hands steady.
Onlar da yok. Abi bir şeyler oluyor. Işık açın ya.
Eti oraya koyduk abi. Bir şey oluyor. O ne ya? Derisi yüzülmüş bir şeye benziyor ama ne o? Abi bura açılmış. Evet abi, birinci parçamız demek ki buymuş. Arkadaşlar parça parça gidiyor ha. Bu da bulduğumuz resimler değil mi abi? Evet. Aynen, bu da ikinci resim abi. Burada bir hikaye dönüyor ama çözeceğiz abi. Şuradan devam edelim abi hızlı bir şekilde. Abi buralarda bir şeyler oluyor. Korkmamaya çalışacağım. Yok olmadı hayret. Bu ne abi? Asansöre mi bineceğiz? Ne oldu? Olmadı mı? Bu tarafa çeviriyoruz abi. Çevir. Çevir abi. Bu tarafa gitmiyor abi. O tarafa gidiyor. Yani kapı kapalı değil. Olaya bak. Yani korku oyunu oynuyoruz abi. Kapı kapalı değil diye asansör çalışmıyor. Olaya bak ya. Arkadaşlar bir saate bakayım da şu an 11. O neydi lan? Abi 10 geçe kapatırız. 11.59 şu an. 12-10 geçe kapatırız arkadaşlar videoyu. Kaçıncı kat burası? Abi şu dönüşlerden çok korkuyorum ya. Kilitli abi. Şuraya deneyeceğim. Burada kilitli abi. Burada kilitli. Mecbur buraya gideceğiz. Ne oluyor lan? Bismillah. Burada kilitli. Nereye gideceğim oğlum ben? Abi. Lan!
Bu ne abi? Küçücük oda. Bu gördüğümüz resimler. Evet, hatırlıyorum bunların hepsini. Aynen, hepsini tek tek bakmıştık abi. Aynen. Şunu hatırlamıyorum sanki. Bu ne ya? Ne oldu şimdi? Burayı... Aa, anahtar buldum. Anahtar buldum abi. Hangi kapının acaba? Abi şimdi ne oldu lan? Böyle oda değişmiş.
Why did you stop? That tune was perfect.
Uyuyordur herhalde.
Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part.
Burası o kadının odasıymış herhalde abi.
Oh, don't make me beg.
Ne oluyor lan? Resme bir şeyler oluyor. Resim çiçeklendi abi. Burada kapı yok. Şu neymiş abi? Bunu da açalım. Bu kilitli. Anahtar var. Demek anahtar. Abi. Şuranınmış anahtar. Aç abi burayı da. Abi. Korkudan bazen arkadaşlar fark ediyorum, kusura bakmayın, konuşamıyorum korkudan. Ne oluyor lan? Abi köpek mi kovalayacak? Ne olacak? Ne oluyor lan? Abi sağ mı sol mu beyler? Lan. Abi köpek yandı. Köpek yandı abi. Abi kendimi göremiyorum ki aynada. Bu ne biçim ayna? Lan. Geri çık abi, geri çık. Lan ne oldu? Abi bu odanın kanlı halini görüyorum şu an. Önceden böyleymiş galiba. Biri temizlemiş. Bu ne? Çevir bunu. İpucu mu acaba bu bir şey? Abi gireceğim herhalde. Gidecek bir yer yok. Girilmiyor da ki.
Abi girilmiyor demek ki. Abi iyice ürkmeye başladım ya. Abi fotoğrafa baksana, böyle bir şey yok ya. Böyle fotoğraf koyarsan evde her şey olur abi. Bu kadar büyük ev. Şöyle devam edelim abi. Burası neresi? Buraya gelmiş miydik abi sanki? Buradan da devam edelim. Lan! Ne oldu? Bir şey düştü, bir şey oldu ama anlamadım ki ne olduğunu abi. Tavandan alkol şişeleri düştü ya. Abi içerisi dağılmış. Ne oldu lan burada? Abi hiç kurcalamayacağım. Hiç kurcalamayacağım. Koşma tuşu da yok ki arkadaşlar, hızlı gideyim. Abi resim fırlayabilir. Buradan bir şey çıkabilir. Hop, bir şey yok burada. Burada da yok abi. Nereye gideceğim? Düz gideyim abi. İnşallah bir şey fırlamaz burada. Abi arkaya dönmek istemiyorum arkadaşlar. Sizi de korkutmak istemiyorum. Arkaya dönmeyeceğim abi. Dönsem mi? Heh, kapı kapandı zaten. Terse gidiyoruz da biz. O ne lan? Baskılık. Abi biz terse mi gidiyoruz anlamadım ki. Lan! Oğlum sen nasıl geldin buraya? Abi kapıyı aç kaç. Kapıyı aç kaç. Kapı kapandı zaten abi. Tamam. Al işte. Niye kapattık kapıyı? Hacı amca. Açıldı. Kapı açıldı abi. Abi Silent Hill'deki gibi bir şey çıkmaz inşallah ya. Lan!
Abi bu ne? Mum, yak mum yak. Yak, aydınlık olsun abi. Abi şu kapıyı kapat, korkuyorum çünkü. Kapat. Çek. Heh. Abi şu mumları yak yak yak. Başka mum var mı? Heh. Burada ne yapacağız? Burada bir şey yok ki arkadaş. Abi anahtar. Oo çok süper. Lan. Ne oldu? Abi aç ışıkları aç. Nerede mum nerede? Yak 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 yak. Abi biri geliyor. Yokuz, evde yokuz. Yokuz. Uyuyorum. Lan yokuz lan. Lan yokum. Kapıyı çalıyor bir de ya. Gidiyor. Gitti abi. Allah'tan kapıyı kapattık. Açık olsaydı içeri girerdi. Abi şunu da yak. Şurada bir şey var mı? İstiyorum abi, yok. Arkadaşlar konuşamıyorum ya. Vallahi. Ne tarafa gitti bu? Bu tarafa mı gitti? Duvara girmiş. Hop. Abi. Lan ne oluyor? Slenderman mi geldi? Ne oldu?
This house is absolutely amazing.
Bu ne abi?
Oh, but those stairs. With that leg of mine, I think you'll have to carry me to the bedroom once we move in.
Abi çok kötü ya. Tamam düzel düzel, kendine gel. Şu arka dönme olayları falan var ya abi, çok kötü. Bu ne abi? Koridor tekrar. Abi ev. Aç lan kapıyı. Ev bu kadar büyük olursa abi korkun bence yani. Bura nere? Kapat abi, kapat. Kapat. Lan ne yaptın oğlum? Kapı nereye gitti ha? Kapat abi kapıyı, kapat.
Abi biraz sakinleşelim abi. Müzik çal abi. Oynat DJ. Ha ben çeviriyormuşum. Tamam bıraktım. Şunu mu çevireceğim abi? Ha plak takacağım abi. Şunu takacağım herhalde. Aynen abi sakinleşelim biraz. Bunu çevireceğim herhalde. Çevir abi çevir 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 çevir. O kapı mı eriyor lan? Abi bu içeri girecek. Lan sus lan sen. Sus. Abi her taraf eriyor. Bu ne lan, bir şey geliyor oradan.
I needed a jar and a plastic tubing.
Bu ne ya?
I siphoned gas before. I knew how it was done.
Gaz diyor. Bayıltmış herhalde kadını abi bununla.
I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming.
Bununla kadını bayıltmış abi galiba.
The taste of copper haunted me the entire night.
Bu ne ya?
Why didn't I think of a syringe?
Bacağını mı kesmiş abi? Robot bacak yapmış. Abi kapı açılmıyor mu? Eridi kapı açılmaz ki. Abi hala burada ya. Hissediyorum abi. Abi ben buradan çıkmak istiyorum. Ne olur ya. Yatağa bak ne olmuş abi. Yatak da erimiş. Abi ben çıkmak istiyorum. Bir kere daha mı çalsam acaba? Çalabiliyor muyuz? Çal abi. Abi geri tuş var. Bu ne oldu? Değişik melodiye mi geçecek acaba?
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling all around.
Aynen.
So funny.
Çizgi film müziği gibi abi bu ne?
Stumbling here and there, stumbling everywhere, and I must declare, I stepped right on her toes, and when she bumped my nose, I fell, and when I rose, I felt ashamed.
İnşallah bundan telif yemeyiz arkadaşlar. Ne oluyor? Bir şey gidiyor oradan. Heh. Bu müzik de gitti abi.
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling all
Aç kapıyı aç. Hoppa. Kimse yok. Abi geri gidiyoruz herhalde. Yok geri gitmiyoruz. Bura nere? Abi portrenin olduğu yer. Bunu resme koyacağız herhalde. Aynen abi. Koy abi bunu da. Bu sefer ne olacak abi?
Neye benzedi bu? Anlaşılmıyor ki. Yine bir şey olmadı abi. Bir şeye benzemedi. Bunlar kilitli abi. Arkadaşlar. Abi normalde bitirmemiz lazım burada arkadaşlar videoyu. Abi dilerseniz videoyu burada noktalayalım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Alt kısmında yorum olarak düşüncelerinizi, görüşlerinizi, her türlü yorumunuza açığız arkadaşlar. Yorumlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.